İkinci sorumuza geldik arkadaşlar. İkinci sorumuz bir köklü ifadeler sorusu. Şöyle diyor, diyor ki acil kaçış rampası karayollarında genellikle fren sorunları nedeniyle kontrolden çıkan araçların güvenle durmasını sağlar. Yukarıdaki acil kaçış rampasında belirtilen noktaların girişe olan uzaklıkları metre cinsinden verilmiştir. Örneğin bakın bizim bu resmimize baktığımızda A noktasının girişe uzaklığı beş metreymiş. B noktasının girişe uzaklığı on metreymiş. C noktası on beş metre ve bu şekilde I noktasına kadar gidiyor ve her birini vermiş. Diyor ki fren arızası yaşayan bir tır acil kaçış rampasına girdikten kök beş yüz altmış metre sonra duruyor. Buna göre tır acil kaçış rampasındaki hangi noktalar arasında durmuştur? Şimdi arkadaşlar kök beş yüz altmışın hangi noktalar arasında olduğunu bulabilmem için kök beş yüz altmışın ben hangi iki tam kare arasında olduğunu bilmem gerekiyor. Kök beş yüz altmışın hangi iki tam kare arasında olduğunu bulmam için de şöyle yapıyorum. beş yüz altmıştan küçük en büyük tam karemiz beş yüz yirmi dokuzdur. beş yüz altmıştan büyük en küçük tam karemiz ise beş yüz yetmiş altıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar beş yüz yirmi dokuz dediğimiz tam kare sayımız yirmi üçün tam karesi olduğu için karekök dışına yirmi üç olarak çıkar. beş yüz yetmiş altı tam kare sayımız ise yirmi dördün tam karesi olduğu için kök dışına yirmi dört olarak çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim bu tır fren arızası yaşadıktan sonra bu acil kaçış rampasına girip yirmi üç metre ile yirmi dört metre arasında bir yerde duruyor. E şimdi bana verilen noktaların girişi olan uzaklıklarını baktığımda yirmi üç metre uzaklıkta olan G noktasını görüyorum arkadaşlar. Ve yirmi dört metre uzaklıkta olan ise H noktasını görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla benim bu, e, fren arızası yaşayan tırım G ile H arasında bir yerde durmuştur deriz ki bu zaman doğru şıkkımız D seçeneği olur arkadaşlar.